5 Şubat Ömer bin Abdülaziz Halife. 679 tarihinde Medine'de bazı kaynaklara göre de Mısır'da doğan Ömer bin Abdülaziz, Halife Ömer bin Hattab'ın torununun çocuğudur. Ömer bin Abdülaziz 717-720 yılları arasında devlet başkanlığı yapmış olan Emevi halifelerinden biridir. Ömer bin Abdülaziz Medine valiliği yaptığı sürede bu görevini ifa ederken zamanın alimlerinden oluşan bir istişare heyetiyle devlet işlerini yürütürdü. Medine valiliğinden sonra hiç istemediği halde devlet başkanlığına getirildi. Ömer dindarlığa önem veren ve lüks hayattan hiç hoşlanmayan bir halife olarak hayatını devam ettirdi. Kendinden önce haksız uygulamalarda bulunan idarecilerin haksızlıklarını ortadan kaldırmaya çalıştı. İdareciliği süresince gerçekleştirdiği önemli sosyal siyasetlerle toplumun refah seviyesini yükselterek fakirlikle mücadelede tarihe mal olacak birçok uygulamaları başardı. O güne kadar cuma hutbelerinde toplumun kanayan yarası olan Hazreti Ali'ye beddua okuma adetini kaldırdı. Kısa bir süre hilafette kalmış olmasına rağmen ülkenin her tarafında genel anlamda huzur, istikrar ve refahı temin etmeyi başardı. Halife zamanının muhaliflerinin aldatmasıyla kendi kölesi tarafından yemeğine zehir koydurtturularak yaklaşık 40 yaşlarında vefat etmiştir.